Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Malezyalı mimarlık ofisi O iki Design Atelier tarafından tasarlanan Three Courtyard House Malezya'nın Petalıng Jaya şehrinde yer alıyor. Ev ince düşünülmüş detaylar, temiz geometrik formlarla tasarlanılarak farklı bir yapıya dönüştürülmüş. İç kısmında kullanılan eşyaların renk tonları evin estetiğine uyum sağlanılarak hazırlanmış. Farklı mimarisiyle karşımıza çıkan Three Courtyard House şimdiden mimarlık tarihindeki yerini almış. Meksikalı mimarlık ofisi Nauzet Rodríguez tarafından tasarlanan House on the seventy-second Street, Meksika'nın Merıda şehrinde yer alıyor. Sade yapısıyla ön plana çıkarken evin arka bahçesinde bulunan yeşilliklerin arasında kalan geniş havuzuyla da şık bir görünüm yakalanıyor. İç ve dış cephede kullanılan renklerin uyumu da yapının ana hatlarının ortaya çıkmasına hizmet ediyor. Avustralyalı mimarlık ofisi Buck and Simple tarafından tasarlanan Wagstaffe House Avustralya'da konumlanmış. Küçük yapısıyla dikkat çeken bu evin özellikle yerden yüksekliği ve deniz manzarası da gelenlerin dikkatini çekiyor. İç kısmında bulunan tavanların ve camların yüksekliği de ferah bir ortam sağlıyor. Doğanın içinde yer alması ve genel ortamdaki uyumuysa göz kamaştırıyor. Amerikalı mimarlık ofisi Tom Murdoch tarafından tasarlanan Shoreline Dwelling ağaçların arasında sessiz bir şekilde konumlanmış. Basit ama dinamik bir yapıya sahip olan bu evin dış cephesi ahşap kaplamayla etrafına büyük bir uyum da sağlıyor. Doğanın arasında kalan ev oldukça geniş bir alana sahip aslında. İç kısmında kullanılan renklerin sadeliği, sakinliği, konumlandığı ormanın bir anlamda sesi gibi. Malezyalı mimarlık ofisi Choo Poon Leng Architect tarafından tasarlanan Introver House, Kuala Lumpur şehrine konumlanmış. İç kısmında kullanılan eşyaların renk tonları evin kasvetli havasını götürerek ferah bir ortam sağlamış. Evi doğaya daha yakın bir hale getirmek için kullanılan bol ışık, hava, yeşillik ise misafirler için kapalı bir sığınak haline dönüştürmüş. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.